Böyledir. Her yerde böyledir ya. Ya abi bunu da anlatmaktan nefret ediyorum amına koyayım. Dışarıdan bir gelse diye amına koydum çocuğu sen profesör mü dese haklı. Yani e, o yüzden anlatmak istemiyorum size böyle şeyleri, anladın mı? Neyse siz yabancı değilsiniz, anlatıyorum. Binin üzeri olarak varsayım yapıyoruz. Ayda yirmişer yayın yapıyorsunuz. İlk önce kendinize seçmeniz gereken benim gibi talk show, I R L, chatting yayıncısı mısınız? Yoksa oyun yayıncısı mısınız? Bunu söyleyin bana ilk önce. Tamam, ayrıl, ikiye ayrıl. Ben oyun yayıncısıyım diyenler bir, ben chatting yayıncısıyım, ben e, chatting yayıncısıyım, talk show, I R L yayıncısıyım diyenler iki. bir tire iki. Oyun yayıncısısınız. Tamam. Bin izlenenler için oyun yayıncısına standartları yazacağım. En son toplu bir şekilde ne kazanacağınızı tahminen ufak tefek söyleyeceğim size. Yani bunlara yakın değerler olacak. Oyun yayıncıları, siz yayınlardan aldığınız donate'ler üzerine tahminen aylık yedi ila sekiz bin T L arası bir donate geliriniz olur bin izlenen adam için. Eğer siz bir talk show chatting yayıncısıysanız donate ortalaması bin izleniyorsanız on bin Türk lirası civarında olur. Ayda yirmi yayın yapıyorsun. Donate'ler, bunların kesilecek tarafları var. Unutmayın. Diğer platformda böyle bu. üç bin izleniyorsanız oyunda on iki bin T L gibi oyun yayıncısıysanız donate alırsınız. Bunların kesilecek tarafları var bak. Onu unutmayın, yüzde yirmi beş gibi platformdan platforma değişiyor.
Aynen.
I R L yayıncısıysanız on beş T L, on beş bin T L gibi bir donate alırsınız. Bu yaptığım varsayımı samimi olduğunuzda, kitlenizin olduğuna inanarak yapıyorum. Yani mesela sen bir chatting I R L yayıncısısındır ama yarak gibisindir. İşin gücün ona buna sallamaktır. Kitlen yoktur. Seni gerçek Instagram takipçin zayıftır mesela. altmış yetmiş bindir. Sıçarsın. Bu sayılar olmayabilir. Kitlen varsa Instagram'da da iki yüz üç yüz binse tamam. üç bin artı izlenenler. on iki bin T L oyun yayıncısı, ortalama on beş bin T L I R L yayıncısı. beş bin artı izlenenler, yani beş bin ve daha fazla izlenenler. Oyun yayıncıları on beş bin gibi abonelik donate ücrete gelir tahminen. yirmi bin T L'de I R L yayıncısına gelir. Şimdi gelelim patatesin diğer faydalarına. Siz bir platforma bağlı mısınız yoksa orospu gibi sağdan sola geziyor musunuz? Bu çok önemli. Ben bir gün Twitch'te, bir gün YouNow'da, bir gün DLive'de böyle olursanız platforma sadık kalmadığınız sürece şu bahsedeceğim şeyden baş alırsınız böyle. Şöyle göz kıvırta kıvırta. Eğer <laughs> sabit bir platformunuz varsa, yıllardır aynı platformdaysanız, o platformda izleyicilerinizi oturttuysanız, donate ve diğerlerine ek olarak size bu açıklamayı yapıyorum. Yani ekstra sabit orada oturmuş olduğu için bunlar çünkü varsayım değerlerdi.
Bre amına koyayım yavaş be.
Ekstra size gelecek değerlerden bahsediyorum. Yani hani mesela yedi yıldır oradasındır, adam sana yedi yıldır abonedir. Metin abi bir nitrojeni göndermiş, çok teşekkürler.
Anladın mı? Oradan yani e, takipçilerinin ve senin platforma sabit olduğun bir değer gibi bir şey yani. Götümden atıyorum şu an. Yani ortalama bir değer çıkartacağım sana. Ee, Ali Tümbek iyi yayınlar abi, seviliyorsun demiş. Eyvallah. Mesela bin izlenen adama artı üç bin eklersin. T L bunların hepsi. İşte üç bin izlenen adama e, artı dört bin beş yüz eklersin. beş bin izlenen adama da altı bin ilaveni yaparsın güzel kardeşim. Bunların hepsinin dışında bir geliriniz daha var. Bu da sponsorluk geliri. Eğer şimdi bana şunu söyleyin. Küfür küfür eden bir yayıncı, yayıncı mısınız? Yoksa küfür etmeyen bir yayıncı mısınız?
Biz kesinlikle küfür etmeyiz. Mesela.
Asla. Ağzımızda yok.
Küfür eden arkadaşlar, sponsorluğa beş bin izlenenler aylık on beş bin ekleyin. Küfür etmeyenler yirmi beş bin ekleyin. beş bin artı izlenenler. üç bin izlenenler, küfür edenler.
<chuckles>
Siz
Size baş. <chuckles>
on bin, on bin alırsınız sponsorluktan küfür ediyorsanız.
Aylık.
Küfür etmiyorsanız on beş bin de o şekilde alırsınız. bin izlenenler küfür ediyorsanız bu var sponsordan. <laughs> Hem bin izleniyorsun hem küfür ediyorsun ha. Bak amına kodum çocuğuna derler adama. Küfür etmeyip bin izleniyorsanız ee, yaklaşık üç bin T L gibi de bir ekstra sponsorunuz olur diye tahmin ediyorum. Şimdi ee, bunlar işte mesela DLive'dasınız. İşte kasa var burada. Kasa özellikleri falan hepsini içine dahil ettim. Yani o ikinci saydıklarım aslında onlar da ek olarak. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Bin, sürekli bin izlenen bir adamın sponsorları ıvır zıvır oturmuş bak ya, böyle bir iki senede olacak iş değil bu amına koyayım. Sen bin izleniyorsundur, üç dört senedir bin izleniyorsundur. Öyle ben bir sene bin izlendi bir yayın, öyle bir şey yok amına koyayım zaten. Oturtursun takipçini, kitleni. İkinci, üçüncü sene sponsorlara duyulmaya başlar falan. Yani üç senelik sürecin sonunu veriyorum ben sana ama ortalama binin altına düşmeyin. Tahmini değerler bunlar bu arada. Ya benim yedi yıldır yaptığım işte ee, gördüklerim, gözlemlediklerim. Neyse. Bin izlenen adamın küfür etmeyen, onların ayrımını yaptım zaten size. Yaklaşık aylık yirmi bin T L gibi bir gelir olur. üç bin izlenen adamın, küfür etmeyelim bu arada. üç bin izlenen adamın aylık geliri yaklaşık kırk bin T L gibi bir şey olur. beş bin artı izlenen arkadaşların da küfür edip etmemeye bağlı olarak elli bin civarında bir aylık geliri olur diye tahmin ediyorum. Durum bu.
Kesintisiz hâli bu bu arada.
Ben çok küfür ettiğim için yok benim çeyreği amına koyayım bunların ben.
<chuckles>
Bize sponsor yok.
Ya bizde sponsor yok. Tın ne amına koyayım. Biz, yok canım bizde gariban. Gar, gariban yok canım yok.
Dırırı,
Ver arkada. Yok canım bizde <laughs> yok yok.
dırırı. <chuckles>
Ya bunlar tahmini değerler arkadaşlar, haberiniz olsun. Ee, ortalama yayıncılık, bir daha bana bu soruyu sormayın. Ee, bir iyi bir yayıncı olursanız, e, iyi bir yayıncı olursanız, bilindik bir yayıncı olursanız, Instagram'ınız kuvvetliyse
Aşağı yukarı oynar yani.
Bir numaralı kankim abone oldu.
kazanacağınız değerler tahminen bunlar diye düşünüyorum ben. Yani bu bir ön izleme gibi bir şey.
Varsayım.
Yani bugüne kadar yapmış olduklarımdan yani tecrübe gibi bir şey. Hakan Ulu onuncu ayın kutlu olsun güzel kardeşim. Teşekkür ederiz aboneliğin için. Ulan hiç unutmuyorum bak bir şarkı var, bilir misiniz bu şarkı? Dragostea Din Tei.